Yollarında, çarşamba yollarında, kelepçe kollarında, kelepçe kollarında.
Beni çekiyor mu?
Oy kelepçe kollarında. Ordunun dereleri, ordunun dereleri, aksa da yukarı, aksa, aksa da yukarı, aksa. Vermem seni ellere, vermem seni ellere. Ordu da üstüme kalksa, ordu da üstüme kalksa. Hey Mehmet'im, Mehmet'im, benden sana geçme vermişler. Hey Mehmet'im, Mehmet'im, benden sana geçme vermişler. Vallahi de ben demedim, vallahi de ben demedim. Oy Mehmet. Arkadaşlarım, arkadaşlarım, oy bana abone olmayı unutma. Bana abone olmayı unutma. Bayramınız mübarek olsun, bayramınız mübarek olsun. Nece nece yıllara erdirsin göstersin. Fatma ananıza abone olmayı unutmayın.
Sağ, sağdan soldan.